Merhaba arkadaşlar. Kablolu termostat aldım. Demirdokum marka. Kombimde demirdokum. Nitromix P yirmi dört modeli. Şimdi size bunun nasıl bağlanacağını anlatacağım. Öncelikle burada bir tırnağımız var. Tek tırnak. Siyah yere bastırarak üstteki beyaz bölümü açıyoruz. Arka tarafta iki tane tırnak var. Çok zorlamadan orayı da asıldık mı yerinden çıkıyor. Burada görünen üç tane vidalı bölüm var. Şimdi bu vidalı bölüme satın aldığımız iki çarpı sıfır yetmiş beş kalınlığındaki kabloyu bağlayacağım. Kablo alırken dikkatli olun çünkü bazı markalar, markalardaki kalınlık uygun değil, yani sıfır yetmiş beşten daha ince gibi gözüküyor. O yüzden alırken kalınlığına baka-, bakarak alın. Şimdi kablo bağlantısını yaparken üstteki ve alttaki, yani ortadaki boşta kalacak kablonun iki ucunu üstüne ve altına bağlayacağım. Bu şekilde. Şimdi tornavida yardımıyla üstteki ve alttaki vidayı çıkarıyorum. Bağlantımı bu şekilde yaptım. Bakın şöyle kabloyu etrafına sardım. Birini bağlamıştım zaten. Diğerini de aynı şekilde bağlıyorum. Altta somun var, biraz uzaklaşıyor. Eğer bağlayamazsanız şöyle arkasından bir hafiften vurun. Somun sarksın ve yerine otursun. Bu şekilde. Kablo bağlantısı tamam. Termostatla işimiz bitti. Kapağını kapatacağım. İş bitecek. Şimdi termostatın diğer ucundaki iki tane kablonun ucu var. Şimdi bunu kombide nereye bağlayacağımı göstereceğim. Öncelikle emniyet. Hemen sigortayı indiriyoruz. Mümkünse evin sigortasını da indirin. Bir aksilik olmasın. Şimdi kombinin vidasını sökmek için altılı yıldız bir uç buldum arkadaşlar. Bununla yavaşça kombinin altında vidalar var. Bunları söküyorum. Biraz çektiğiniz zaman vida uzuyor. Bayağı uzunca bir vida. Diğerini de aynı şekilde söküyorsunuz. Kapağın düşme ihtimali var. O yüzden bir yanınızda birisi bulunursa iyi olur. Vidaları söktüm. Şimdi yavaşça kapağımı indiriyorum. Şimdi kapağı yerinden çıkardık, açtık. Şimdi termostatın ucundaki kabloyu kombinin içine nasıl çekeceğiz? Bakın burada görüyorsunuz mavi bir tane kablom var. Bunu e, biraz sert bir kablo, telefon teli kablosu gibi. Bunu soktum. E, diğer taraftan çıkarttım. Orada siyah kapaklar vardı. Onları söktüm arkadaşlar. Bakın diğer ucu da burada. Şimdi termostattan gelen kablonun ucunu buna bağlayacağım ve onu yukarı doğru çekeceğim.
Şimdi termostatın kablosunu çekmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi ucuna bağladım. Üst taraftan yavaş yavaş çekiyorum. Acele etmeden, bir yerleri bozmadan. Şimdi kablo diğer taraftan çıkacak, beyaz kablomuz. Böylelikle hattımızı kombinin içine çekmiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kablomuz geldi. Daha sonra mavi kabloyu çıkarıp atacağız. Sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu çıkaracağım bölümdeki işte bu parçayı arkadaşlar daha önce gevşetmiştim. Şimdi burada bir tane kırmızı köprü var. Şimdi termostattan gelen bu iki ucu daha önce hattını çekmiştik. Bu kırmızı işte buradaki yere iki ucu bağlayacağım. Gördüğünüz gibi bakın burada ben bağlantıyı yaptım ve geriye taktım. Takıp çıkarken dikkatli olun. Plastik kapağı da tekrar kabloya geçirdim arkadaşlar. Tekrar yerine oturt-, oturtacağım bunları. Ve işlemimiz bu kadar. Şimdi kombimi kapatıyorum. Termostatla basit bir deneme yapalım. Bu arada termostatımızı e, kullanacağımız odada yaklaşık bir buçuk metre yüksekliğe takacağız. Güneş görmeyen ve e, mümkünse petekten uzak bir yere bağlantı yapmamız gerekiyor. Kapatma işlemlerini yaptıktan sonra tekrar sigortamızı açıyoruz. Evin sigortasını da açıyoruz arkadaşlar. Vidalarımı taktım. Çok kastırmadan. Bağlantı işlemleri bitti. Şimdi deneme sırasına geldi. Bakın alttaki kablo da bu şekilde geçiyor. Termostatın ayar düğmesini oynadığımda kombinin kapandığını ve açıldığını, açıldığını görebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.